Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sky Wars oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, şimdi ben oyuna ayarladım. Honeycomb map'indeyiz. Yapıştır başladı hocam, yapıştır bakalım. Oo çok iyi, elmas kafalık geldi. Elmas bot da geldi. Oğlum güzel başladık, vallahi güzel başladık. Don alalım hocam, don lazım. Bunu, bunu da alalım. Sen git köfteyi ver. Sen gel el, köfte ekmek yaparız. Yapıştır hocam. Uf of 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 of. Çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi da billahi çok iyi lan. Oğlum loot'a bak. Lan hayvan gibi loot geldi. Vallahi hayvan gibi loot geldi. Bir kılıcımız eksik be. Vallahi bir kılıcımız eksik ama. Yani yine elmas kılıç gayet iyi hocam. Vallahi daha ne istiyorsun lan, değil mi yavşak? <laughs> Gel bakayım. Of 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 gayet iyi. Tamam hocam. O yavaş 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 yavaş, sen şöyle gel, sen şöyle gel. Ee, oğlum hiç taş yok mu lan? Bu tatlı almışız he vallahi. Neyse gidelim hocam. Yardır hocam, yardır. Allah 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 Allah. Hu, hu. Koş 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 koş. Oğlum bekle lan. Akıllı ol lan, sen kimsin ki lan? Aa adam çıplak lan. O öldü lan. <laughs> Oğlum adam ekten ok attı öldü lan. Ben öleceğim. O benim hakkım. O benim hakkım. O benim hakkım. Kaç bu? sekiz vuruyor. sekiz. Aynen öyle. sekiz. Hop hop hop. Dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Hop vurdum. Yine vurdum. Bu sefer vuramadım. Oğlum camış yapma lan. Camış. Vurdum. Vurdum. Adam ölmüyor ki. Adam vallahi gitmiyor aşağıya. Oğlum akıllı olun lan. Akıllı olun lan. Akıllı olun, adamın asabını bozmayın lan. Allah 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 Allah. Adam saldırıyor. Adam bu saldırıyor. Akıllı olun. Akıllı olun oğlum. Vurdum. Düş aşağıya. Aa adam aşağı düşmedi lan. Geliyorum lan. Akıllı olun oğlum. Akıllı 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 akıllı. Dal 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 dal. Baskın baskındır lan. Oğlum lan ne yapıyor? Lan adamlar daldık, bir şey yapmıyor lan bunlar. <laughs> Aa, aa. O tamam öldürdü. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Aa, akıllı olun lan. Düştü aşağıya. Saldır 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 saldır. Baskın basandır oğlum. Oğlum ne bastık lan? Aa yukarıda. Vallahi yukarıda. Vurdum. Vurdum. Aa gitti mi? Gitmedi. Oğlum sen akıllı ol. Senin kafana çakarım ha. Huu, öldürdüm. Gayet iyi. Oy oğlum takımı var ya bitirdik. Vallahi bu takım bitti hocam. Bu takımın eceli olduk. Baskın basan ne dedik, bastık. Kafalarına çaktık. Akıllı olun lan. He. Hu. Hu hu hu. Hu hu. Hu. Oğlum dur dur. Dur dur. Dur lan. Dur dur. Vurdum. Aa ölecek ölecek ölecek. Çok az çok, çok az canı var. Çok az canı var. Vur lan vur vur. Ha vur şunu. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun be adam? Sen ne yapıyorsun lan? Hı? Akıl ol lan. O o. Selamun aleyküm kardeş. Hu, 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 hu.
Selamünaleyküm, vurdum. Ama gitmedi. Oğlum ben seni öldüreceğim. Kaçamazsın, öldün sen. Hop. Ah vuramadım lan. Huh, vurdum. Vallahi vurdum, geliyorum. Oğlum benden kaçamazsın lan. Lan benden kaçamazsın oğlum. Benden kaçamazsın oğlum. Oo! Öldün sen. Sen gel. Kaçma benden, kaçma. Kaçma. Oo çok az. Vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Vuramıyorum. Oğlum çok çok uzak. Vallahi çok uzak, zor. Vallahi zor lan, kolay değil. Ya sen var ya, bekle bekle, sen bittin. Ver bunları. Ver bunu da. Tamamdır hocam. Aa öldü mü lan? Aa ölmüş, tamam güzel hocam. Yapıştır bakayım. Ol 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 ol. Huu, güzel. Ver suyu, su bize kalsın. Hocam hayvan gibi şeyimiz var. Adam savaşıyor. Adam kaçıyor. Akıllı ol lan. Camış. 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 Sağlam vurduk ha. Vallahi sağlam vurduk ona. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Adam geldi lan. Öldür lan sen. Akıllı ol lan. Akıllı olacaksın lan. Akıllı olacaksın lan. Akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Öldü öldü öldü. Sen de akıllı olacaksın. Sen de akıllı olacaksın. Hoppala. Görüşürüz aslan parçası. Sen de gittin. Oğlum akıllı olun, adamın aslanını bozmayın ha. Ver şunu, ver ver ver. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi da biraz çok iyi lan. Oğlum loot'a gel, loot'a gel lan. Hayvan gibi loot yaptık var ya. Of oka bak çok iyi. O yavaş yavaş yavaş. <laughs> Adam var lan sağda solda. Oraya yakıyor. Yangın çıkmış. Yangın çıkmış. İtfaiye arayın. Yarın yorumlara itfaiye yazın. Gel, itfaiye gelsin buraya. Oğlum ne oldu burada? Yangın çıkmış. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim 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 geldim. Oğlum akıllı ol lan. Kaç. Bu ne yapıyor bu? Aa loot dönüyor. Manyağa bak lan. <laughs> Eee öldün öldün. Hoppala görüşürüz aslan parçası. Akıllı olacaksın oğlum. Öyle lootlanmak falan yakışıyor mu lan adama? He? altıya üç. Oğlum ne savaştık ama. Vallahi çok iyi savaştık. Bak Allah çarpsın. Çok eğlendim derken ne oldu lan orada? Tövbe tövbe. Oğlum ne yapıyoruz? Aha adam bizi görmüyor şu anda. Dur bakayım. Aa! Ya oğlum! Ya oğlum kill alıyorum. Düştüm öldüm şekle bak. Oğlum bak yeter ama ya. <laughs> Ya oğlum. Yakıştı mı lan bu? Lan bu soru yakıştı mı ya? Ben ne güzel arkalayacaktım. O içeri girmişler lan. <laughs> Dur vuracak mı? Düşme aşağı. Düşme sen, düşme bari. Savaşın. Öldürün. Öldür öldür öldür. Araya al araya al araya al. Of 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 of. Yavaş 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 yavaş. Öleceksin lan, öleceksin. Şuna vur şuna vur şuna vur vur vur. Az kaldı canı. Ölecek ölecek ölecek. Vur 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 vur. Lan yanma sakın. Yandı ki eleman. Oğlum üçe iki kaldık ya. Ya ben nasıl öldürürüm oğlum ya. Ay ağzına ben böyle işin. Aha. Oo, öldü lan, çok iyi. Hadi son. Kaçma lan camış. Bunu da öldürün, bunu da öldürün. Öldür bunu da öldür. Lan siz çıkacaksınız da oho camış mısınız lan, çıkın lan. Koş koş. Aa adam aşağı düştü. <laughs> Ya oğlum ben nasıl aşağı düştüm ya? Oğlum elacı gitti ya. Ee, evet arkadaşlar ben şimdi diğer odaya ayarladım. Yani bu map de var, çok sıkıntı map ya. Güzel map ama sıkıntı map. Vallahi aşırı sıkıntı map çünkü Aa, hamburger. <laughs> Çünkü hocam aa, adam aşağı düştü lan. Oğlum bir konuşayım ya. Çünkü hocam bu çok böyle boşluklu boşluklu ya, ben çok düşebiliyorum biliyorsunuz. Ondan dolayı sıkıntı yoksa sıkıntı değil aslında. Ver bakayım. Oo çok iyi elmas göğsü alırım. Ee, bunları ver, bunları ver. Hoppu, geldim. Ee, köfteyi aldım. Başka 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 bunu aldım. Bunu giyindim. Yapıştırdım. Şunları benim. Bunları ben lootladım. Hop hop bunu ver. Ee, bunu ver. Ee, bunu verdir. Başka başka başka. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Tamam gayet iyi. Gayet iyi. Şunu at. Bunu şöyle yap. Bu sekiz vuruyor, yedi vuruyor. Olsun olsun, yedi değildir. Zaten burası çok şey değil. Böyle savaşan bir yerde çünkü öküz gibi düşüyorsun burada aşağıya. Ne? Ne diyorum lan ben? Gidiyorum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Allah Allah Allah. Oğlum adam experience basıyor. Experience. Ne yapacaksın? Büyü mü basacaksın kendine? Sen ne yapıyorsun lan orada? Tamam. Şöyle patlatayım ya. Bunu, pat bunu çok seviyorum patlatmayı. Patlattım orayı. Allah Allah Allah. Selamünaleyküm kardeş. Aa vuramadım lan ikinciyi. Oğlum ikinciyi vursaydım güzel olacak da. İkinciyi vuramadım. Hoppala görüşürüz aslan parçası. Öldün öldün zorlama. Öldün zorlama. Aa A F K lan bu. Adam internet kötü galiba. Oha oha laga bak. Elemandaki laga bak kanka, bu ne be. Ver bakayım bunları da şöyle şöyle güzel. Gayet iyi hocam. Tertemiz mertemiz şekilito bekilito pukilito. Akıllı olan adamın aslan bozmayın lan. Hu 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 hu. Adam aşağı kaçtı usta. Oğlum çok kalabalık bunlar bu arada. Aa adam geldi. Desteğe geldik lan. Akıllı olun destek geldi. Destek destek destek. Oo çok kalabalık. Vallahi çok kalabalık, çok kalabalık. Öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Oo adam kafana. Aa. Sakin sakin. Vallahi canım çok azaldı, bekle. Bekleyeceğim, çok azaldı. Aşağıya atladım ben. Oğlum akıllı olun adamı sen bozmayın lan. Akıllı olun lan. Akıllı olun lan. Öldürdüm hocam, çok iyi. yedi vuruyormuş. Bunu ver. <laughs> Ben de tutacağım ya. Güzel hocam. Elmas çocuk olduk. Elmas çocuk ve bu takım bitti. Bu takım bitirdik hocam. Gayet iyi. Ee, ver bunu. Evet, blok almıştı. Şey yiyikti. Köfte yiyelim hocam bir tane hazırından. Burada da okumuz var. Okumuzu alalım. Burada bir şey yok. Bunları yemişler zaten hocam. Gidelim. Burası temiz. Aldık burayı. Artık burası bizim hocam. Burayı işgal ettik. Amas elmasını alırım. Ve amas elmasını yerim. Orada adam var lan. Bizim base'e gitmiş. Adam bizim base'i işgal etmiş usta. Bekle bekle bekle. Adam savaşıyor bizimkiyle he. Selamünaleyküm. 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 <laughs> Ölsün böyle akıllı olacakmış. Koş hocam koş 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 koş. Orta bizim lan. O ortaya almışız he. Vallahi helal olsun lan size. Vallahi adamsınız lan. Camış gibi oynadık vallahi. Aa adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Vuramıyorum vuramıyorum. Kazmala gel kazmala gel vuramıyorum. Bekle bekle. Blue blue. Geldim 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 geldim. Oğlum bekle lan. Bekle lan. Bekle lan. Hoppala görüşürüz aslan parçası. <laughs> Kapatayım da. Heh tamam adam kendi gitti öldü zaten. Oğlum akıllı olun, adamın aslan bozmayın ha. Oo vurdum adamı. Oo, Öyle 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 öyle. Öküz gibi vurdum herife var ya, öküz gibi. Oğlum bana öyle artistik taslama bak ama ayıp oluyor bak ha, ayıp oluyor. Adamın asabını bozmayın ha. Adamın asabını bozmayın. Çıkartmaya bak, çıkartmaya. Çıkartma yaptık herifleri, çıkartma yaptık lan, akıllı olun lan, akıllı. Woo, gitti o da, gayet iyi. Oğlum bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. Oğlum nasıl ben blok koymadım orada ya? Ya bugün ben ne kadar kasmayayım oğlum, ben nasıl nasıl ya? <laughs> Oğlum. Orada blok bastı, bak bak. Bak basıyor bas basıyor basıyor bak diyorum bak basıyor mas. O da düştü. <laughs> Oğlum nasıl oluyor bu ya? Eleman burada bekliyor. Ya kazanacaktı ne güzel. Allah kahretmiyor ben böyle oyunum var ya. Oğlum bu, bu yok lan. Anasını kıracağım mouse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.